İnflamatuar bağırsak hastalıkları esasında tek bir sebebe bağlı olmayan, genetik altyapısı olan bazı bireylerde çevresel faktörlerin de etkisiyle özellikle kalın bağırsak ve ince bağırsakta yaraların, kanamaların, çeşitli ülserlerin oluşmasıyla karakterize kronik bir hastalık grubudur. İki tane büyük ana grubu vardır. Bir tanesi ülseratif kolit denen bir hastalıktır. Ülseratif kolit bağırsağın makata en yakın olan rektum kısmından başlayıp yıllar geçtikçe hasta eğer tedavi almazsa daha yukarı doğru çekum dediğimiz bağırsağın ilk kısmına kadar uzanabilir. Bu hastalarda genel semptomlar arasında karın ağrısı, kanlı sümüklü dışkılama, sol alt kadranda ağrılar, kilo kaybı olabilmektedir. Tedavisiz kalan bazı hastalarda daha şiddetli formlar da görülebilmektedir. Genellikle bu hastalığın tedavisi kolay olup öncelikle kesin tanıya ulaşmak gerekir. Bunun için de kolonoskopi dediğimiz makattan girilerek bağırsak mukozasının özellikleri incelenir. Alınan biyopsilerde de patolojik olarak ülseratif kolitle uyumlu bulgular varsa ve enfeksiyöz hastalıklar ve diğer buna benzer hastalıklar olmadığı durumda ülseratif kolit tanısı genellikle kolayca konur. Tedavisini özetlemek gerekirse medikal tedavisi ve cerrahi tedavisi vardır. Medikal tedavisi ağızdan alınan veya rektumdan, makattan alınan bazı lavmanlar, ağızdan alınan tabletler olduğu gibi çok ileri durumlarda bu ilaç tedavilerine yanıt verilmediği durumlarda biyolojik tedaviler dediğimiz daha üst seviye tedaviler de verilebilir. Bütün bunlara karşı ülseratif kolitli hastaların bir kısmında medikal tedaviye yanıt olmaz. O zaman cerrah meslektaşlarımızdan ülseratif kolitin cerrahi tedavisi olan kalın bağırsağın tamamıyla çıkarılması ve ince bağırsağın anüsle anastomoz yapılması ameliyatı önerilebilir hastaya. Medikal tedavi genellikle yan etki profili açısından basitten şiddetliye tarif etmek gerekirse ilaç reaksiyonları, karın ağrısı, kan değerlerinde bazı değişiklikler olmakla birlikte şiddetli vakalarda kullanılan biyolojik ilaçlarla bu hastalarda bazen tüberküloz hastalığı, çeşitli enfeksiyonlara yatkınlık gibi tablolarda görülebilmektedir. Bununla birlikte bu hastalığın takibinde gerekli parametrelere dikkat ederek akciğer filmi çekilmesi, kandaki bazı özelliklere bakılmasıyla bu durumlar önceden tespit edilip erken dönemde bunlarda başa çıkabilmek mümkündür. Cerrahi giden hastalarda kalın bağırsak tamamıyla çıkarıldıktan sonra ilk sene içinde hastalarda dışkılama sayısı belirgin olarak fazla olmakla birlikte, ki bu da 6-8 kere olabilir günde, bazen 10'a kadar çıkabilir.
Birinci sene sonunda vücutta adaptasyon meydana geldiği zaman dışkılama sayısı tolere edilebilir düzeyler olan günde 3-4'e kadar inebilmektedir.